Selma şöyle otursana. Selma, şimdi bu dün geceki olaylarla ilgili. Yani olanlar ikimizin de hesabında yoktu. Alkollüydük, mutsuzduk, canımız sıkkındı. Bir sıcaklık istedik. Yani bir şekilde oldu bu. Ama bu yanlış biliyorsun değil mi? Sen Münevver'in en yakın arkadaşısın. Ben sevgilisiyim, eski sevgilisi.
Bak tamam doğru. Münevver benim en iyi arkadaşım. Bütün gün aynı şeyleri ben de düşündüm. Ama sonunda yanlış yapmadığımıza karar verdim Yiğit. Yani bir düşünsene. O bir seçim yaptı. Başkasıyla nişanlandı. Bunun için kendini kötü hissetti mi? Hayır. E biz de özgür ve bekar insanlarız. Yani birbirimize aşık olmamız suç değil ki.
Selma, ben sana aşık değilim.
N- nasıl yani Yiğit? O zaman neden dün gece, dün gece neden benimle...
Özür dilerim. Dedim ya alkollüydük. Ben çok sinirliydim. Bunların hiçbiri bahane değil ama...
Bu kadar kolay mı Yiğit? Sen beni ne sandın? Sen bana dokunan ilk...
Özür dilerim.
Bunun özrü olmaz Yiğit. Çünkü sevişmek söz vermektir. Sen belki farkında değilsin ama dün gece bana bir söz verdin.
Hamiyet Hanım.
Söyle Toprak.
Haddimi aşmak istemem ama Münevver'in ışığını açık görünce merak ettim. Daha iyi mi?
İyi değil Toprak. Hiç iyi değil. Kızım darmadağın oldu.
Keşke elimden bir şey gelse, ona yardım edebilsem.
Gel şöyle biraz otur. Sen bir başkasın Toprak. Münevvere en az benim kadar için yandı. Ve onun iyileşmesi için çok çabalıyorsun. Bak işe de yaradı. Kızım içindekileri bir tek sana anlattı. Sağ ol.
Ben bir şey yapmadım ki. O Münevver'in kendi içinin güzelliği.
Toprak, senden bir şey istesem yapar mısın?
Tabii, elimden ne gelirse.
Ne olur ona yakın ol. Eğer içindeki zehri birine anlatmazsa kızıma bir şey olacak diye korkuyorum.
Allah korusun.
Yapar mısın bunu?
Tabii yaparım. Bana güvendiğiniz için de teşekkür ederim.
Sağ ol Toprak. Kolay gelsin Sultan.
Hayırdır hanımım, canın sıkkın gibi.
Münevvere üzülüyorum. Kapadı kendini odaya. Ne kendi dışarı çıkıyor ne de benim girmeme izin veriyor. Ay vallahi ne yapacağımı şaşırdım artık Sultan yani.
Sabır hanımım, sabır. Geçecek. Münevver güçlü kızdır. Ayaklanacak, toparlanacak, eskisi gibi olacak.
Ah inşallah, inşallah.
Sana iyi haberlerim var hanımım. Havva'yı aradım, geliyor.
Sultan sen benimle dalga mı geçiyorsun Allah aşkına? Havva'nın bu konağa gelmesine niye sevineyim ki?
Nişan meselesini konuşmaya geliyor. Olacak, olmayacak ne varsa daya kızın burnuna. Altından kalkamasın, canı çıksın.
Bana bak. Sen benim aklımı bana mı satıyorsun?
Haşa hanımım. Planın sonunu dinlemedin ki, hele bir dinle.
E sadede gel o zaman. Neymiş vaktimi geçirmesene benim.
Anne.
Yiğidim. Oğlum.
Oğlum ne işin var senin burada? Ha? Evet bazı şeyler değişti. Ama o kadar da değil. Senin bu konağa da Münevver'in yanına girmen de yasak. Anlamıyor musun? Yasak!
Amacım sizi sinirlendirmek değil Hamiyet Hanım. Ben sadece Münevver'i merak ettim. İyi mi?
İyi oğlum, iyi dinleniyor.
Anne, biz biraz konuşalım mı?
Hamiyet Hanım. Yiğidimi tanırsın. Kimseye zarar vermez. Size de ailenize de bir saygısızlık yapmaz. Hem bizim sizden başka tutunacak bir dalımız yok ki. İnsan veli nimetinin sözünden, izinden çıkar mı hiç?
İyi. Konuşun bakalım ne konuşacaksanız. Oğlum bak son kez söylüyorum. Böyle elini kolunu sallayıp bu konağa girme. Sen de işin bitince yukarı gel. Biliyorsun konuşacaklarımız yarım kaldı.
Meraklanma hanımım, beş on dakikaya oradayım. Oğlum, yiğidim, yiğidim.
Efendim Toprak, hayırdır?
Yiğit, bak sana bir şey diyeceğim.
Dinliyorum.
Biz şimdi Münevver'le Rüzgar'ı parka götürmeye gidiyoruz. Sen de çıkıp gelsen. Bir konuşsan Münevver'le, öyle iyi gelecek ki kıza. Ama bak ben Münevver'e bir şey demedim. Sen de deme. Özellikle ayarladığımız falan düşünmesin. Sanki tesadüfen görmüş gibi gel, olur mu? Hadi Yiğit, görüşürüz, kapattım.